Anne! Anne! Ya, ya anne, açsanıza şu kapıyı be!
Ah be evladım, ah ah evladım ah! Durduk yerde ne işler açtın başına Sıdıka. Kendini durup dururken balkona kilitlettin işte. Kızım sen bilmiyor musun babanın ne olduğunu ha? Ne diye dikine dikine gidiyorsun anlamıyorum ki.
Anne! Hadi aç şu kapıyı. Babam uyumuştur. Hava buz gibi donuyorum, hadi ya ne olursun.
Kızım nasıl açayım? Kilitledi yattı baban. Açma diye sıkı sıkı tembihledi Sıdıka.
Anne aç hadi şu kapıyı.
Kız vallahi açamam ya Sıdıka. Anlasana baban ikimizi de kıtır kıtır keser kız. Sen birazcık sabret, ben sana biraz sonra battaniye falan getiririm.
E ne olacak be? Sabaha kadar burada mı bekleyeceğim ben?
Kız biraz siniri geçsin azıcık. Aa, yani ne yapayım ki? Ha şimdi çıkarırsam adam seni de beni de doğrar ya, anlasana Sıdıka.
Anne! Anne! Bak ne diyeceğim. Ben bağırıp itfaiyeyi çağırayım. Onlar da gelip aşağıya bez açsınlar. Atlayayım he. Böylece senin de başın belaya girmez. Ne dersin?
Ay Sıdıka sakın ha! İtfaiye falan dinlemez, basınçlı suda boğar hepinizi baban ha! Yapılacak yok bir şey, hiçbir şey. Senin baban böyle bir insan. Ayrıca atlarken eteğin açılır, oran buran gözükür kızım.
Ay oran buran gözükürmüş, lafa bak.
Sıdıka gel, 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 gel.
Bir an, bir an hiç gelmeyeceksin sandım. Ayaklarımdan doğru böyle donmaya başladım.
Ah kızım buz kesmişsin, gel seni yatırayım ben.
Hadi hoşça kal karıcığım.
Hadi. Hadi güle güle Zekeriya, yolun açık olsun anacığım. Hadi güle güle. Hadi Zekeriya, hadi Zekeriya, hadi canım. Hadi. Allah kahretsin.
O zaman portakalı fişini çekeyim ben. Kimde erimiş lastik var?
Sıdıka. Kız.
Aa.
Ah, ah cayır cayır yanıyor yavrum.
Aa.
Aç gözünü Sıdıkam benim, aç.
Birinci gelir vergisi taksit. İnönü muharebesi. Aynı gün bunların ikisi. İnönü vergisi gelir şeysi. Maalesef.
Ha? İnönü vergi.
Anne.
Ha?
Aa.
Ne? Kim soydu portakalı? Kız, Sıdıka. Kalk bakayım hadi.
Ah.
Hadi kızım. Hadi kalk.
Anne ne oluyor ya? Dur biraz daha yatayım anne. Ah.
Sıdıkacığım hadi yavrum, kalk yavrum. Bak içeriye divana götüreyim seni. Soba da yanıyor sıcacık. Orada daha iyi uyursun. Kalk çocuğum hadi.
Ya bırak anne ya.
Gel. Hadi yavrum paşam kızım.
Hadi bakayım. Bak sana yazık çocuk. Aman. Hadi gel. Hadi bakayım yavrum.
Ay.
Sıdıka nasıl oldun kız? Hadi iç şunu. İçin ısınır. Ah, ah. Üf. Kız sen çok fenasın Sıdıka. Uuu. Hadi bir hastaneye falan gidelim. Bu böyle olmayacak. Doktora görünürsün ha?
Ya anne ne hastanesi ya? Üf. İyiyim ben, bir şeyim yok.
Ay, iyiymiş, bir şey yokmuş. Delikli su fıçısı gibi terliyorsun.
Terlerim tabii. Öz kızınızı kış vakti balkona kilitlediniz. Hiç şuradan be. İzninizle zatürreden ölmek istiyorum. İki saat orada kalsaydın seni de görürdük. <coughs>
Azıcık anne sözü dinle ya. Aa, hastaneye gidelim diyorum sana. Bana bak, başka zaman olsa öyle şey modern tıp, Hipokrat falan diye cav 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 ötersin. Yürü hadi yürü. Kalk bir an önce giyin.
Ya.
Hadi. Gideceğiz hadi yürü kalk. Odaya.
Anne bize katiyen burada sıra gelmez ya. Niye geldik ki? Ben evde sobanın başında daha iyiyim. Yurdumuz hastanelerinden birinde yanlış tedavi kurbanı olmak ya da kalabalıktan ezilmek istemiyorum. Bak buralarda geberir gidersem <coughs> hortlar rüyana girerim ha.
Aman kız zaten hortlak gibisin Sıdıka. Ihlamura falan geçeceği yok işte. Kız ben gideyim de şu numara kuyruğuna bir gideyim geleyim.
Katiyen olmaz, gel buraya. Bak burada bir yerimi keserler, organımı falan çalarlar, görürsün sonra. Gitme bir yere.
Ay Sıdıka şu çeneni çalsalar ne iyi olur yani. Ha? Bana bak, benimle bu halde kuyruğa mı girebilecek durumdasın ha? Az bekle şurada.
Ya anne ya gitme dur. Kalk biz eve gidelim asıl. Diyelim ki doktora ulaştık. En fazla on saniye bakabilir bana. E hal böyleyken niye ki?
Ay Sıdıka sus. Burası hastane kız. Azıcık sus ha, çeneni kapa. Bana bak bari beni dinlemiyorsun. Şu duvarda bir sus yapa. Hemşire nerede o ya? Şu duvardaydı. Yok Allah Allah, hangi duvardaydı ya?
Yok işte, gördün mü? Böbrekleri çalıp satmışlardı. Gitti canım hemşire. Bak söylüyorum da inanmıyordun.
Kız Sıdıka senin kalbin fesat he. Hay bir kere de iyi bir şey düşün hayatta ya. Niçin? O sus yapan hemşire örneğin bir hasta refakatçisiyle tanışıp evlenmiş, yuva kurmuş olabilir. Adamın işi falan iyidir. E karısını çalıştırmak istemez değil mi? Ha? Sıra gelsin gitsin. Senin yüzünden burada iki saat lafa tuttun. Kuyruk seksen metre uzadı. Ben gideyim şurada odacı kapıcı bir tanıdık bulabileceğim mi bir bakayım. Hadi. Bir dakika pardon. Şöyle geçeyim ben.
Ya hanımefendi nereye? Sıra var ya.
Bir dakika. Ay bir dakika. Bir şey soracağım canım.
Bir dakika, bir dakika. Ay. Sıdıka, kız şşt, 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 kalk hadi çabuk çabuk.
Ne oluyor be anne, kolumu kapatacaksın, ne bu acele?
Sıdıka soru sormayı bırak da hadi sıramızı kaçıracağız, yürü.
Anne atıyorsun, ben otururken hesapladım. iki bin sekiz yılının Şubat ayından önce bize sıra gelmesi mümkün değil.
Mart kız, Mart, Mart. dört Mart iki bin sekiz yılına sıra verdiler.
O halde ne bu acele anne? Dışarıda zaman makinesi mi var, oraya mı gidiyoruz?
Konuş. Konuşma Sıdıka, konuşma. Birinin numarasını çaldım.
Hı? Ne yaptım dedim? Yuh, hatta çüş.
Ne var kız, aa yuh mu falan diye. Kız sen alev alev yanıyorsun ha. Senin işin acele.
Ha, numarasını çaldığın kişi de spor olsun diye hastaneye gelmişti. Yazık anne, günah, kimden çaldıysan geri verelim. Kim bilir ne kadar bekliyordur zavallılar.
Ay zavallı falan deme elin adamına. Aa sapasağlam herifti canım.
Aa, bir bakışta da anladın hemen. Aa.
Sıdıka konuşma ha, sus birazcık. Ha. <coughs> İşte hasta bakıcı geliyor.
Abdullah Sarı, Abdullah Sarı.
Gel. Geldik, buradayız.
Hop hop, sıranı bekle hanım.
Aa, e, biz geldik işte canım. Kızım Abdullah.
Ne?
Ay babası oğlan bekliyordu da adını Abdullah koydu.
<laughs> Şey, babam biraz manyaktır da.
İşime falan girdi vallahi içeri. Helal olsun. Ne memleket be.
Şimdi biraz nefes alın derin derin lütfen.
Anne bak, doktor bey nefes alın diyor. Babamı bir arar mısın? Sakıncası var mıymış öğrenelim.
Al tabii kız, hürsün sen. E, babaanne karışır Sıdıka.
Ay çok güzelmiş, dur bir tane daha alayım. <gasps>
Ay Sıdıka yeter. Aa hastanenin oksijenini bitirdin.
Evet, geçmiş olsun.
Azıcık da eve kalsın çocuğum.
Geçmiş olsun.
Nesi varmış doktor bey?
Abdullah Hanım çok fena üşütmüş. Sahi nasıl üşüttünüz? Nerede üşüttünüz bu kadar?
Dün akşam babam balkona çı... Oh!
Çamaşır asıyordu da balkonda.
Ya evet, dört saat çamaşır astım.
Geçmiş olsun. Dikkat edin de bir dahaki sefere düşmesin çamaşırlar aşağıya.
Balkon işte. <laughs> Sağ solu belli olmaz değil mi? Oh.